Nasıl giriş yapmam gerektiğini hala kavrayamadım, çözemedim ama kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır bir video işleriyle ilgilenememiştim açıkçası. Bir sınav haftası geldi, bir de yalan yok, uğraşmak istemedim. Gerçekten video editlemek falan zormuş. Bu video aslında bir tık Kıbrıs'tan bahsedeceğim. Bir tık da böyle sohbet temelli. Geçenlerde böyle şey yapmıştım, Instagram'dan anket paylaşmıştım. O ankete çok güzel şeyler geldi aslında ama o anketi ev arkadaşımla beraber cevaplayacağız. Ona bir türlü yani çektik ama tam istediğim gibi olmadı, o yüzden baştan çekeceğiz. Şimdi önce Kıbrıs'tan biraz bahsetmek istiyorum. Tabii Kıbrıs'tan bahsetmeden önce buraya nasıl geldim, niye geldim, hangi bölümde okuyorum bunları anlatmak istiyorum. Normalde Kıbrıs'ı yazmak hiçbir şekilde aklımda yoktu. Hiç düşünmüyordum açıkçası. Bir isteğim de yoktu. Ne oldu? Bir şeyler oldu. Başka planlarım vardı. İşte Antalya'yı yazacaktım falan filan. Birkaç tane iş fikriyle alakalı bir şeyler. Sonra bir anda annem dedi işte Kıbrıs'ı yaz. Çok güzel yer. İşte bize de yakın falan. İşte buradayım. İyi ki de yazmışım ama bana o kadar çok şey kattı ki hem iyi anlamda hem de böyle hani kötü <laughs> zor şeyler. Yani iyi anlamda çok fazla şey kattı bana. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. İnsanları tanıdım, gerçek yüzlerini gördüm. Tabii bu Kıbrıs'a özgü bir şey değil. Her yerde olabilecek bir şey. Üniversite hayatının kattığı şeyler aslında bir noktada. Yani ilk geldiğimde Kıbrıs'ı çok sevmiyordum açıkçası. Çünkü hani nerede gezilir, nereye gidilir bir fikrim yok. Yani sudan çıkmış balık gibi <laughs> bilmiyorsun hiçbir yer. Kıbrıs'ta Girne'de yaşıyorum. Diyetisyenlik okuyorum bu arada. Bölümümden de çok memnunum. Ay, şu an hangisinden, hangi birinden bahsetsem onu şaşırdım. Öncelikle <laughs> Kıbrıs'ta yaşamanın iyi yanlarını anlatayım. Bir kere her şey bence burada çok kaliteli, hani gerçekten lüks. Kafeler, restoranlar, barlar, meyhaneler tam benlik. Hani yeni nesil meyhanesi olsun, klubı olsun, barı olsun hepsi birbirinden güzel. İnsanlar çok kibar. Tabii hepsi değil, illaki böyle bir anlayışsız insanların olduğu <laughs> tiplemeler de var tabii. Yani ne biçim bir cümle kurdum. Tabii ki de her yerde olduğu gibi anlayışsız insanlar da burada var ama çok fazla yok. Güvenlikli, bayağı güvenlikli. Hani mesela burada ev arkadaşımla gece geç saatlerde çıkarken falan hiçbir problem yaşamıyoruz. Yani o kadar rahatız ki. Bu aralar çok <laughs> sinir olduğum bir şey ulaşım. Ulaşım gerçekten çok sıkıntı. Otobüs yok mu? Var tabii ki de. Ama belli saatlerde geçiyor, az geçiyor. Araba fiyatları çok uygun olduğu için bence, bu arada bu benim fikrim. Çok fazla otobüs seferi yok. Çünkü hemen hemen herkesin arabası var. Otobüslerde mesela Türkiye'deki gibi işte öğrenci, sivil falan diye bir ayrım yapılmıyor. Direkt <laughs> kişi başı 50 lirayı veriyorsun yani. Şu an 50 lira tabii. Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Mesela ben bu arada okula normalde Normal şartlarda otobüsle falan giderim. Aa, bu arada üniversitelerinde otobüs imkanı var yani, hani ücret almıyorlar. Otobüs güzergahı ve saatleri falan zaten yani bizim üniversitede öyle. Uygulama üzerinden görebiliyorsunuz nereden geçtiğini, saat kaçta geçeceğini falan. Duraklardan kalkıyor bu arada. Bunu bilmediğim zaman geçtim böyle yolun kenarına. <laughs> Otobüs geliyor. Ben böyle el işareti yapıyorum işte dursun diye. Tam benim başıma gelebilecek bir şey oldu. Saklama alanım dolmuş. Neyse, tekrardan başlattım videoyu. Ne söyledim? Adama el işareti yapıyorum. Durmuyor. Ben de çok sinirlendim tabii. Sonradan öğrendim. Duraklarda duruyorlarmış sadece. Bir de bana böyle yapıyor. Böyle bir şeyler yapıyor. Ben de diyorum Allah Allah, yani bu adamın <laughs> durması gerekiyor. Niye durmuyor falan. Onun haricinde taksiler var ama taksileri çok önermiyorum. Çünkü taksimetre yok mesela. Ben bunu ilk gördüğümde çok şaşırdım. Hatta sadece yazın turistleri kazıklamak için yaptıklarını zannettim. Fiyatlardan bahsedeyim. Aslında fiyatlar o kadar da pahalı değil. Şöyle market fiyatları 3 aşağı 5 yukarı Türkiye'dekiyle aynı. Geçenlerde bir kız sormuştu işte fiyatlar nasıl, işte mesela oraya okumaya gelsem işte zorlanır mıyım, geri dönmem gerekir mi gibisinden. Ya şimdi şöyle bir gerçek var. Ev fiyatları burada yüksek. Tabii uyguna da bulabilirsiniz ama o biraz zor. Mesela Türk lirasıyla çok nadirdir yani kiraya verilen yerler. Genel olarak sterlin bazında 1+1 evler 3 aşağı 5 yukarı 550 sterlinden başlıyor. 2+1 evler 600, 650. Hani 500-550'ye çok zor bulursunuz. Bulduklarınızın da konumundan dolayıdır hani o fiyat ya da evin şeyindendir. Çok da iyi bir ev değildir yani, öyle söyleyeyim. Yine saklama alanım dolmuş. Neyse, bir galeri temizliği vakti gelmiş. Market fiyatları da Türkiye ile 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen aynı. Öyle söyleyebilirim. Market alışverişi konusunda zorlanacağınızı çok düşünmüyorum. Zaten hani sigara, alkol onlar burada daha uygun. Mekanlarda da daha uygun fiyatlı. Mesela dışarıdan yemek söylemek istediğinizde döner fiyatları da hani 3 aşağı 5 yukarı 180 lirayla işte ne bileyim 250 hadi 300 lira arasında. O da hani etin gramajını falan arttırırsanız diye. Telefon fiyatları açık ara farkla çok daha uygun. Ya hemen hemen fiyatlar aynı ya. Hani mesela eskiden olsa burası daha pahalıymış yani. Ama artık çok da bir farkı kalmadı bence. Şu an benim <laughs> gözümde farkı yok yani hani. Bu da bir yandan elimi yemeye çalışıyor. Adaya geldiğimde o sudan çıkmış halimden biraz bahsetmek istiyorum bu arada. Şimdi ilk geldik uçakla. Tabii işte böyle biraz gerginlik var üstümde. Bilmediğim bir yere geliyorum falan. Okulun yurdunda kalacaktım işte. Ayırtmıştık yerimi. Annemle beraber geldik. İşte o gergin, ben gerginim. İşte nasıl bir yerde kalacağım onu bilmiyorum. Bir de şimdi hani odayı da paylaşacaksın. Hani şey gibi düşün. 2+1 ev, ortak mutfak.
Her odada bir tane tuvalet banyo var. İşte yani bir evde iki tane tuvalet banyo var. <laughs> Benim anlatış şekli. Oda arkadaşım nasıl olur onu bilmiyorum. Anlaşabilir miyim bilmiyorum. Kafamda deli sorular. Neyse yurda geldik. Yurdu gördüm. O kadar güzel ki çok hoşuma gitti yani. Hem okulun hemen arkasında ulaşımla <laughs> alakalı hiçbir problemim kalmayacak yani. Hani ulaşım anlamında hani benim için çok büyük bir avantaj. Hem dersten çıkar çıkmaz direkt yurt odama da geçebilirim ya da ne bileyim istersem çıkarım gezerim falan. Hani ekstradan böyle bir hani okula gideyim eve döneyim derdim olmaz en azından diye düşündüm. Çok da mantıklı düşünmüşüm. Çok bunun <laughs> ekmeğini çok yedim. Yurda geç saatlerde geldik işte uçaktan inmişiz yorgunuz falan filan. Ben de tutturdum annemlere dedim ki ben de sizle otelde kalacağım. Annem de şey dedi direkt, iyi tamam okey kalabilirsin yani bir problem yok. Benim eşyaları direkt odaya bıraktık. O sırada zaten oda arkadaşımla o saatte tanıştım. Bir <laughs> selamun aleyküm aleyküm selam şeklinde. Sonra ben çıktım gittim yani. Ve şunu da söyleyeyim. Evet, bu çok önemli bir ayrıntı bu arada. Oda arkadaşım aslında oda arkadaşım Asilla. Asilla'nın normalde benim oda arkadaşım olmaması gerekiyordu. Bir tane kız vardı. O kız normalde benim oda arkadaşım. Bana dedi ki işte ben A kişisiyle işte 4 kız kalıyorduk. A kişisiyle anlaştım. Biz aynı odada kalacağız. Sen de işte Asilla ile kal dedi bana. Ben de dedim olur yani niye olmasın. İyi ki de öyle olmuş. Çünkü Asilla şu anda benim hem en yakın arkadaşım hem kız kardeşim. Her şeyimin hani iyi kisi. Ve aynı zamanda ev arkadaşım. Tabii o zamanlar böyle olacağımızı bilmiyorduk. İşte <laughs> selamünaleyküm, aleykümselam tanıştık. Dedim iyi bay bay o zaman sana iyi akşamlar dedim. Ben eşyaları bıraktım çıktım gittim. Bir yandan da böyle bir şeylik var üstümde, gerginlik var. Ya anlaşabilir miyim acaba? Ya ne bileyim bir de kimseyi tanımıyorsun ya. Bir de şöyle bir şey var. Hani ailen yanında yok. Ailenin yanında olmamasını da geçtim. Takım şeylere alışmışsan burası biraz şey oluyor. İlk zamanlarda eziyet. Çünkü hani şöyle söyleyeyim. Ben mesela aile evinde hep altımda araba vardı yani. Arabasız markete bile gitmem. Evin önündeki market 2 adım yürüyeceksin. Hayatta yürümem yani. O arabayla markete çıkılacak. Ne bileyim gece 1'de 2'de kafam atar bir şey olur. Çıkarım yani arabayla gezerim. O konuda bana çok büyük bir konfor alanı sağlanmış bu zamana kadar. Ki ben mesela ikinci mezun senemde kazandım üniversiteyi. 2 yıl mezuna bırakmışsın. Düşünsene arabayla fıtırı fıtırı sağa sola geziyorsun yani. Öyle bir alışkanlık var. Alışmışım kısacası. Altımda araba yok. Kimseyi tanımıyorum. Nereyi gezebilirim bilmiyorum. Annemler 2 <laughs> güne gidiyor. Gülerek anlattığıma bakmayın. Geçen sene benim için gerçekten çok zordu. Bunun sebebi de hani ne kadar saçma sapan insan tiplemesi varsa hepsi bana, hatta bize, Asilla ile bana denk geldi. O Tabii sıkıntılı insanlar olmasaydı biz Asila ile bu kadar yakınlaşır mıydık bilmiyorum. Çünkü o saçma sapan insanlardan uzaklaşmak, işte ne bileyim kabuğumuza çekilmek bizi bir tık daha birbirimize yaklaştırdı. Neyse hani Kıbrıs tanıtmaktan ben öğrencilik, üniversitenin ilk yılı anılarını anlatmaya başladım. Yani kısacası üniversitenin ilk yılı güzeldi ama çok zordu. Hatta okulu dondurup dönmeyi bile düşündüm. Hatta düşünmeyi geçtim. Oturdum işte ailemi karşıma oturtturdum. <laughs> Karşıma aldım diyecektim. Ailemi karşıma oturtturdum. Beraber konuştuk. Ben dedim ki donduracağım, döneceğim. Hani şimdi dondursam hadi yarım dönem dondurdun. Sonra ne olacak? Bir daha geri döneceksin. Hani kaç kaç nereye kadar diye kendi kendime düşündüm. Sonra dedim ki kaçmanın bir mantığı yok. Ben en iyisi kalayım. İyi ki de kalmışım diyor muyum? Diyorumdur herhalde. <laughs> Bilmiyorum, araba alınana kadar. Yani neyse, uzun lafın kısası üniversitemin ilk yılı benim için inanılmaz zordu. Hani evet olgunlaştım, kendimi geliştirebileceğim çok şey oldu ki geliştirdim de mesela ama bu kadar travmaya gerek var mıydı onu bilmiyorum. Hatta bir şöyle de bir şey var. Bu üniversitenin ilk yılından kaynaklı olan bir şey değil. Tamamen insanlarla alakalı. Hani insanların gerçek yüzünü görüyorsun. Bir de bence bana denk gelen kitle tamamen deli <laughs> kitlesiydi. Yani başka bir açıklaması olamaz bu durumun. Ama onun dışında güzeldi. Güzel şeyler de kattı. Özellikle iyi arkadaşlıklar kattı. Bu arada bence üniversitenin ilk yılında bir senelik yurt yerine yarım dönemlik yurt tutmak bence daha mantıklı. Bunun sebebi de zaten yarım dönemde eve çıkabileceğin kafada insanı buluyorsun. Hatta şöyle bir handikapı var bunun. Diyorum kafana göre birisini buldun. Senin yurdun yarım dönemde bitiyor. Onunki işte senenin sonunda bitiyor. O zaman ne olacak? Sen mecburen başka bir ev arkadaşı bulmak zorunda kalacaksın. Tabii böyle de problemleri var. Ya bilmiyorum, hani en azından eve çıkabilecek durumunuz varsa ev daha mantıklı. Yarım dönem yurt, sonra tek başına ev belki ya da yarım dönem çıkacak bir arkadaş bulursan onunla, bilemem. Ben bir senelik yurdu tutmuştum. Asilla da aynı şekilde. Hani o bir seneyi biz tamamen bekleyemedik. Çünkü burada hani özel yurtlar böyle değil ya da ne bileyim Lefkoşa'daki duyduğuma göre mesela diğer yurtlar böyle değilmiş ama bizim üniversitenin yurdu çok şeydi, böyle katı. Atıyorum hani gelmişsin, herkes 18 yaşının üstünde. Sen mesela adama diyorsun ki ben diyorsun işte 12'de gelmek istiyorum. Hayır, gelemezsin. Niye? Yurdun belli bir kuralı var. Sen bu yurda girerken bu kuralları kabul etmiş oluyorsun diyorlar. Yurda giriş çıkış hani en son giriş saati 11.30. Eğer ki sen bu saati geçersen sana tutanak tutuyorlar. Mesela bizde 3 tutanak hakkım vardı. Diğer yurtlarda öyle mi bilmiyorum ama 3 tutanaktan sonra sana bay bay diyorlar. <laughs> Bayağı yurttan atılıyorsun yani. Ben çok çıkmam geceleri diyorsan hiçbir problem yok. Tabii yurdun da kendine göre başka kuralları daha var.
Onları zaten hangi yurtta kalacaksanız okursunuz. O kuralları kabul ediyorsanız kalın. Eğer ki işte şey derseniz ya yok ben kabul etmiyorum derseniz bence direkt eve çıkın. Çünkü gerçekten o konuda bizim okulun yurdu çok katıydı mesela. Ama özel yurtlarda böyle bir şey çok duyduğumu hatırlamıyorum. Yalan olmasın yani, çok bir fikrim yok çünkü. Ev kirasına ek olarak şundan bahsedeyim. Aylık ödeme seçeneği çok fazla yok. Ya 6 aylık peşin ya da yıllık ödeme. Yani aylık ödeme her evde yok bu arada. Hani hepsinde yok. 6 aylık ya da yıllık peşin istiyorlar. Onun dışında eve çıkarken 2 depozito, bir komisyon, bir de aylık kira veriyordun sanırım. Yani neyse bayağı bir şey veriyorsun yani. Hani cebinizden <laughs> o kadar para çıkacak, haberiniz olsun şimdiden. Ev kiralamak için bu arada Instagram'da sayfalar var tabi ama 101 evlerden bakabilirsiniz. Orada hem çok çeşit var, seçenek var. Hani şey gibi yani sahibinden sayfası gibi 101 evler direkt emlak şeyi sayfası o. Biz mesela şu an oturduğumuz evi oradan bulduk. Araba almak istiyorsanız KKTC Arabam sayfası var. Instagram sayfaları da var. Zaten direkt KKTC işte araba diye arattığınızda bir ton Instagram işte araç satış sayfası çıkar zaten karşınıza. Burada üniversite hayatı genel olarak bakıldığında bence güzel. Kısacası Kıbrıs iyikilerimin arasında. İleride burada kalır mıyım? Yani bir aksilik, bir problem olmazsa tabii ki de kalmayı çok isterim. Hatta hayatımı geri kalanını belki de burada geçirebilirim. Sadece bence şuna dikkat edin. Özellikle Kıbrıs için geçerli bir şey diye demiyorum ama üniversite hayatında ben buradan gördüğümü söylüyorum. Hani gerçekten kimseye güven olmuyor. Hani o lafları da boşuna söylemiyorlar. Hani kimseye güvenmeyin. Evet, çok kalıplaşmış bir laf. Herkes bunu söylüyor. Ama kimse bunu söylerken bence boş konuşmuyor. Çünkü mesela üniversitenin ilk yılında oturuyorsun, dertleşiyorsun. Hani önce bir kiminle dertleştiğini bilmen gerekiyor. Tanıyorsun ama o kendini ne kadar tanıtırsa sen onu o kadar tanıyorsun sonuç olarak. Öyle de bir problem var. Bir de mesela şey de düşünmeyin. Hani dertleşiyorsun ya, o sana derdini anlatıyor, problemini anlatıyor. Sen de anlatıyorsun. Hani şey diye düşünüyorsun. O da anlattı zaten. O istediği kadar senden daha büyük bir dert anlatsın, hiç fark etmez. Eğer ki karaktersizse senin dert diye anlattığın ve senin özelin olan bir şeyi başkalarına anlatmaktan hiçbir şekilde çekinmez yani. Ki şöyle de bir şey var. Kıbrıs gerçekten o kadar küçük ki hani hemen hemen herkes herkesin tanıdığı, hani o onun ucuna dokunuyor bir şekilde. O yüzden mesela burada birisine bir şey anlattığınızda A kişisine anlattığınız atıyorum. B kişisinden C'sine, D'sine, E'sine, F'sine çok alakasız insanlara kadar gidebilir. Mesela benim hiç tanımadığım insanların yaşadığı olaylar benim arkadaş çevremden dolayı mesela bana da geliyor. Bana da söylüyorlar. Aa böyle olmuş, şöyle olmuş falan diye. O yüzden o konuda bence çok dikkatli olun. Sonuç olarak burayı bence yazarsanız pişman olmazsınız. Tabii arkadaş çevresi dediğim gibi burada çok önemli. Çok güzel club'lar da var. Kıbrıs güzel. Öğrenci yeri mi? Öğrenci yeri. Böyle çok kalabalık şehir hayatı sevmiyorsanız, arada bir gece eğleneyim, edeyim falan o kafayı da seviyorsanız burası tam size göre bir yer. Bu arada açıklama kısmına Instagram adresimi yazıyorum. Eğer ki Kıbrıs'la alakalı herhangi bir sorunuz olursa oradan mesaj atabilirsiniz. Zaten direkt mesajları görüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kıbrıs'a gelirseniz artık böyle bir yorum falan atın. Ben de geldim, ben de buradayım diye. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın destek için. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.